Arkadaşlar on dakika önce arkadaşımın tekini aradı. Kız var diye on beş kilometre uzakta bir mekan tarif ettim. Şu an arıyorum, telefonu açmıyor. Sol şeridi kapattı, motorla gidiyor.
Nereye gidiyorsun?
Sigara içeceğim balkonda ya.
Ha, tamam. Gel beraber çıkalım.
Gel amına koyayım. Geç içeri.
En mi bilmiyorum da aklıma ilk bu geldi. En yakın arkadaşlarımdan bir tanesi eski sevgilisine saplantılı derecede aşıktı hali. Kız kıza toplanıp içtiğimiz bir akşam yolunu yaptık muhabbetin. Şimdi mesaj atsa ne güzel olur ama falan diye aklına soktuk durduk yere kızı. Ben telefonunu kaçırıp adımı çocuğun adı olarak değiştirip mesaj atmıştım. Kıyamam, mutluluktan ağlamıştı. O kadar pişman oldum ki sonra.
Babaanne, babaanne, babaanne. Kocan yaşıyormuş, ölmemiş. Vallahi ölmemiş, sıçtık. Siktir. Babaanne. <laughs> Tamam müziğe bak.
Lisede bir sevgilim vardı ve benden bir yaş büyüktü. Benden bir sene önce üniversite sınavına girdi ve Samsun'da çok iyi bir bölüm kazandı. Ben de ergen gibi trip attım. Çocuk dedi ki istiyorsan seneye bir kez daha girelim, aynı üniversiteye yerleşiriz. Ben de tamam dedim. Çocuk okula gitmedi. Bir hafta sonra ayrıldım. Ama ergendik yani.
Benim yaptığım en büyük pislik değil de bunun yaptığı en büyük pisliği anlatacağım size. Bunun babası bana zamanında beş lira para verdi. Büyük para. Annem dedi ki çok büyük paradır. Ayzanla bölüş. Ben onu bölüşmedim. Hepsini yedim. Bütün hayatım boyunca yirmi iki sene anana söylerim diye beni tehdit etti.
Oo piçlik mi? Biri beni çağırıyor. Bir kız arkamdan konuşmuştu. Onu Edirne'den İstanbul'a ben İstanbul'dayım diye getirttim. Sözde beni seven bir tip. Kadıköy'de Boğaziçi'nin önünde buluşacağız dedim. Özledim seni falan. Kız gitti Kadıköy'de Boğaziçi'nin önünde beni beklemeye başladı. Geliyorum dedim. Fakat ben o zaman evde PlayStation oynuyordum. Ondan sonra kızı engelledim. Ha ha ha.
Şimdi ben bilmem de ben yaptım mı yapmadım mı? Biri bak bak şimdi bak biri büyük piçlik yapmış. Oh oh çok acı yani. Sahne acı yani. Resmen trajedi yani. Trajedi fışkırıyordu yani.
Bir keresinde arabasından sokağa sigara atan bir adamın sigarasını alıp arabasına geri atmıştım.
Şimdi yaptığım en büyük piçlik şu. Lisede hoca bir arkadaşımı ayağa kaldırmıştı. Oğlum senin numaran ne demişti. Arkadaşın numarası da bin dört yüz otuz yedi idi. Şimdi hoca soruyordu bin dört yüz kaç diye. Bu da bin dört yüz otuz yedi derken neyse siktir edin. Yaptığım en büyük piçlik bu. Bir şey varmış gibi izliyorsunuz.
Yaptığım piçliklerin çoğunu küçükken yapmışım. Doktor anneme bir daha çocuğun olmaz demiş. Yaş otuz dokuz. Belki biraz babam hırs yapmış olabilir ama buradayım. Nitekim benim yüzümden annemin bir fıtığı atmış olabilirdi. Dünyaya gelerek en büyük piçliği yaptım işte.
Piçlik sayılır mı bilmiyorum ama ergen zamanlarımda abimle kavga ederken bacak arasında çok fena bir tekme atmıştım. Böyle bir saat falan kendine gelememişti hatta. Evlendikten sonra da dört sene falan çocuğu olmadı adamın ve ben hep kendimi suçladım.
Bir gün oturduğumuz bir mekanda yan tarafta fotoğraf çekmeye çalışan arkadaşa fotoğrafçı mısın diyerek ondan fotoğraf hakkındaki tüm bilgileri aldıktan sonra yanımda bulunan çantamdan dev gibi kocaman profesyonel makinemi çıkardıktan sonra bir fotoğrafını çekebilir miyim demek piçlikti.
Bir keresinde Bağcılar'da Emre Aydın konseri vardı. Konserde salonun, yani stüdyonun arkasındaydım konser alanının. Oradan e, bilgisayara U S B takıp Sago açmıştım. Videosu falan da var. Herkes çıldırmıştı.
Şimdi okulun tuvaletinde sigara içeceğiz. Dışarıda nöbetçi öğretmen var koridorda. Normalde hayatta tuvalete girmez, işi olmaz. Her neyse içeri girdim, sigara içmek için boş yer yok, dolu. Ben de çıktım öğretmeni ispikledim. Hocam içeride sigara içiyorlar. Ve sonra hoca bir hışımla içeri girdi. Ve teker teker herkes disipline.
Amcamla arabada gidiyoruz. Baktık bir tane düğün konvoyu. En önde gelin arabası falan. Biz de yaktık dörtlüleri, gelin arabasının arkasına geçtik. Düğünle tabi alakamız yok. Düğün arabası dümdüz gitti. Biz soldan yardırdık. Baktık herkes peşimizden geliyor. Yani.
Çocukluk arkadaşımızla üniversiteden memlekete döneceğiz. Bizden önce bilet almış. Bekle dedik beraber gidelim. Bekle beraber gidelim. Yok böyle kardeş ben önceden gideceğim.
Amısına koydum.
Aldık kimliğini götürdük. Otobüsünün tarihini değiştirdik. Bizden bir sonraki güne attık.
Nasıl götürdü lan?
<laughs> Aynen.
Benim artık havaalanında çalıştığımı bilmeyen yoktur çektiğim scorplarda. Eski sevgilim beni Kıbrıs'ta boynuzlamaya gidiyordu. Eski sevgilisiyle. Ben de kızın biletini sistemden iptal etmiştim. İade vermiştim. Kız uçamamıştı. İlahiyat.
Lisede yapmıştım. Arkadaş ayarladım. Hocaya gitti dedi ki dedim ki e, bizim arkadaşın babası akşam e, eğlencede nasıl saz çalmış söylet dedim. Arkadaş gitti hocaya söyledi. Hoca da gitti bizim arkadaşa. Sonra ben de gittim ki bizim hocaya, hocam dedim bizim arkadaşın babasının tek kolu yok.
Arkadaşlar sizi bilmem de benim yaptığım en büyük piçlik. Arkadaşımın babasını kendi adımla kaydettim. Babası da arayınca babasına ne var lan yarrağım demesin mi? O anki piçlik durumumu anlatamam size. Çok süper bir şeydi.
Şimdi e, benim yaptığım en büyük piçlik düşünüyorum, aklıma gelmiyor. Şu an kardeşime soracağım, öyle cevap vereceğim. En iyisi arkadaşım söylesin.
Özel numaradan arayıp Brazzers'tan arıyoruz.
Bunu görünce şey aklıma geldi. Eskiden Face'te durum paylaşılır. Piçlik parayla olsa borç alır yine yapardım. Piçlik olsun diye ödemezdim. Öyle bir şeydi galiba. Ergenlik zamanlarım geldi aklıma.
Benim yaptığım piçlik sayılır mı bilmiyorum ama saygısızlığa tahammül edemeyen bir insanım ben. Ee, çekim için randevulaştığımız saatte gelmeyen çifti geldikten sonra çok acil bir işim çıktı diye çekim yerinde bırakıp gitmiştim ve düğün günlerini fotoğrafsız geçirmişlerdi. Bu da e, kendilerine ders olmuştur umarım.
Oğlum kerpeten nerede lan?
Bitir bitir.
Yani en büyüğü değil. Küçükken ilkokulda insanların silgilerini ve kalemlerini alıp başka insanların çantalarına koyardım. Birbirlerini suçlar kavga ederlerdi.
Doğduğumdan beri piçlik yaparım. Hiç unutmam. Bir ara dilenciye para verdim. Para üstü istedim.
Bu kadar yaptığım pislikler küçük müçük değil ama en çok büyük yaptığım pislik öğretmenin sandalyesine rap diye koymaktı. Adam öyle böyle bir bağırmadı ya götüne girince.
Lisedeki yakın bir arkadaşım. Acayip Boyan kırk üç hastası. Kız tabii. Neyse işte bir gün telefonunu aldım. Rehberde kendimi N T V Spor olarak kaydettim. Neyse işte buna mesaj attım. Boyan kırk üç trafik kazası geçirdi. Yoğun bakımda ölüm tehlikesi var falan gibisinden. Kız ağlamaktan krize girdi.
Ya bu piçlik mi bilmiyorum. Belki biraz adilik, belki biraz şerefsizlik ama anlatacağım. Bir sevgilim vardı. Öğlen işte bana iki gibi seni seviyorum falan dedi. Ben de ben de seni seviyorum dedim. Akşam yedi gibi eski sevgilime döndüm.
Annem bir yaz gecesi serin bir odada keyifle uyurken dedim ki anne kalk, acıktım, bir şeyler hazırla dedim. Annem dedi ki beni hiçbir güç buradan kaldıramaz dedi. Sen misin öyle diyen? Ben de aldım oyuncak hamam böceğini bir fırlattım. Hani kalkmıyordun anneciğim, hani kalk.
Bir hafta önce Mehmet diye bir arkadaşımla iddia oynadık. Oyunun sonuçlarında beş yüz lira kazanacaktık. Çocuk o gün o iddia kağıdını kaybetti. Gıcık oldum. Gittim matbaaya. Bizim oyunları tutturduğumuza dair bir tane kağıt çıkarttırdım. Fotoğrafını çektim telefonuma. Çocuk bir haftadır o kuponu arıyor amına koyayım ya.
Bir keresinde küçüktük. A yüz bire çikolata çalmaya girmiş. Adam bizi yakaladı. Yanımdakine hiç utanmıyor musun falan demiştim. Ayıp sana, yazık, bir de yanımda geziyorsun. Lanet olsun senin gibi adama dedim. Hatta adam bıraktı, ben konuştum onunla yarım saat. Ben kötüledim.
Abim sürekli benden su isterdi. Ben de her getirdiğim suyun içine tükürürdüm.
Allah rahmet eylesin. Ee, bizim piyasada bir Hamal Mustafa abimiz vardı. Kafası çok kıyakken bira diye çiş içirmiştik. Çok piçiz amına koyayım ya.
Haha, ben şimdi size bir şey, bir piçlik anlatacağım. Yaz kursundayız, kız beni sinir etti. Gittim gece bütün sütyenlerini topladım. Gittim erkekler kapısının tuvaletine astım. Bir de şu kiminse onun şunu şunu sütyeni yazdım. Ondan sonra kız sabah ağlamaya başladı.